Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bankada çalışıp emekli olduktan sonra emekli maaşı alması caiz midir? Tevhid ehli Müslüman olmuş emekli olduktan sonra Allah razı olsun. Allahümme amin. Kardeşler, bankada çalışmak haramdır. Öncelikle bunu söyleyelim. Bankada çalışmak Allah ve Resulüne isyan eden, faiz merkezi olan bir evde, bir binada çalışmak caiz değildir, haramdır. Faizin her çeşidi haram olduğu için onu yazan, ona şahit olan bütün kişiler faizle eşit bir şekilde yani Allah Azze ve Celle katında sorumludurlar. Fakat bu adam bankada çalışmış. Bankada çalıştıktan sonra emekli olmuş. Sonra Allah Azze ve Celle ona hidayet nasip etmiş. Ama önceden emekli olmuş. Allah o ve bir müddet emeklilik maaşı almış. Net almamış da. Emekli olduktan sonra bu maaşı alabilir mi? Kardeşler, bu maaşı almasında hiçbir beis yoktur. Bu maaşı alması, yani ben bankaya bırakayım, banka ben bu maaş haramdır, ben almayacağım. Veyahut da bir adam devlette çalıştı, haram bir iş yapıyordu. Emekli olmuş. Daha sonra emekli olduktan sonra hidayet nasip olmuş. Ama burada şöyle bir şey olsun, bilinsin, aktarılsın, anlaşılsın. Ben emekli olduktan sonra Müslüman olacağım, tövbe edeceğim. Burası ayrı bir meseledir. Bu genelde hainlerin ahlakıdır. Mücrimlerin ahlakıdır. Biz bundan bahsetmiyoruz.
Hocam bir sözlü bir şey soracağım. Bu promosyon diye bir şey var. Ona ne diyorsunuz?
Ona da geleceğim inşallah. Bunu akabinde söyleyeceğim inşallah.
Şey yapamayayım şimdi durdurdum da.
He.
Kayalım.
Estağfurullah. Bu adam, ben hele bir emekli olayım, sonradan inşallah düşünürüm, bakarım, tövbe eder misin? Bu Müslümanların ahlakı değildir. Bir de bu itikadı batıl bir itikattır. Yani 2 gün, 3 gün sonra daha yaşayacağına inanması başlı başına bir dalalettir. Allah senin canını akşam alabilir. Faizci olarak, müşrik olarak, asi olarak, günahkar olarak, haram işleyen olarak. Onun için tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey iman edenler, Allah'a tövbe edin, umulur ki felaha erersiniz. Kişinin iflahı ve felahı tövbesine bağlıdır. Kardeşler, ama konu bu değil. Bu adam hangi işte çalışmışsa çalışsın. Şu an hali hazırda emeklidir. Bu adam devletin ona verdiği parayı almasında hiçbir beis yoktur. Bunun sebebi de uzundur. Burada anlatmaya şu an gerek yok. Soru bu olmadığı için buna da biz girmiyoruz. Bu birinci mesele. Amca ara bir soru daha sordu. Onu da ekleyelim kardeşler. Promosyon. Promosyon nedir kardeşler? Bilen belki bilmeyen kardeşlerimiz var. Promosyon, devlet bir memura veya bir fabrika bir işçiye maaş veriyor. Şu an artık elden maaşlar da verilmiyor. Kartlar üzerinden, banka hesapları üzerinden maaşlar verildiği için bankalar Teşvik için benden alırsan maaşını, işte devlet sen maaşını benden verirse sana şu kadar şu kadar hediye veririm ve para zikrediyor. Tabi hediye midir senin paranı kullanmış, parandan kar etmiş, o faiz parasından arta kalanı ikisi arada kırışıyor mu? Bunu da ayrıyeten böyle detaylı bir şekilde konuşulması gerekir. Promosyon parası kirli bir paradır. Temiz bir para değildir. Devlet şahsın parasını bankaya veriyor. 2-3 gün önceden o para kullanılıyor. Tabi bankalar bunu bilir zaten. Her banka her gece bir miktar veyahut da belirli bir ölçekte para Merkez Bankası'na göndermek zorunda. Akşam veriyor, sabah çekiyor. Bu şekilde paraları işletiyorlar. Sen paranı bana verirsen, bende havuzda para toplanırsa işte şu kadar ayda bir ve de şu kadar senede bir seni ben görürüm, biraz sana bir şeyler koklatacağım, sana bir şeyler vereceğim diyor. Tabi bunu benim söylediğim gibi söylemiyor da kardeşler. Hediye diyor o. Daha güzel, daha nazik bir şekilde hediye diyor, vereceğim. Promosyon parasının alınmaması gerekir. Estağfurullah, yanlış söyledim. Promosyon parasının bankada bırakılmaması gerekir. Bankada o parayı tutmak caiz değildir. Haramdır. Ben promosyon parası haram olduğu için çekmiyorum deyip bankada tutmak, bu da başlı başına büyük bir cürümdür. O para zaten senin paran olarak tayin edilmiş orada. Faiz parasıysa da tayin edilmiş, yani kar payıysa da tayin edilmiş, neyse artık. Biz faiz karından elde edilen para diyoruz. Her halükarda o senin parandır. Banka al bu paramı da sen ye. Bunu söylemek bir cürümdür. O paranın alınması lazım. Bir kere birinci uygulama oradan o para alınacak. Bu para kirli olduğu için, temiz olmadığı için necis para boğazdan aşağı gitmez. Giderse yanlış olur. Niye kardeşler? Çünkü insanın gırtlağından aşağı indirdiği yemek, su, içecek insanın duasına, insanın ibadetine, insanın bünyesine, fıtratına etki eder. Haram para boğaza girmemesi gerekir. İnna Allaha tayyibun ve la yakbelu illa tayyiba. Allah temizdir. Temizden başka hiçbir şey kabul etmez. Ne kirli parayı, ne kirli malı, ne kirli ibadeti, ne kirli duayı, ne kirli sözü, hiçbir şey kabul etmez. Allah Azze ve Celle sadece tayyib olanı kabul eder. Sonra hadisin devamında ثُمَّ ذَكَرَ رَجُلَ, Peygamber bir adamdan bahsetti. Yutilu sefer, seferi uzamış, yürüyerek haca gidiyor. Eş'ath agbar, saçı başı dağılmış, böyle üst başı dağılmış, toz toprak içinde. Yamuddu yedeyhi ile semai, ellerini semaya kaldırmış. Ya Rabbu ya Rab, ey Rabbim ey Rabbim diye sesleniyor. Aleyhisselatü vesselam diyor ki ve mat'amuhu haramun, yemiş olduğu şey haramdır. Ve meşrabuhu haramun, içtiği haram.
Ve meşrebuhu haramun ve melbesuhu ve mat'amuhu haramun ve melbesuhu haramun, giydiği haram. Ve guzziye bil harami, haramla gıdalanıyor. Fe enna yustecabu lizalik. Allah böyle bir adamın duasını nasıl kabul etsin? Böyle bir adamın duasını Allah kabul eder mi? Onun için insanın yediği, insanın içtiği, insanın giydiği elbise insanın duasına ve ibadetine etki eder. İnsan elbisesine, yediğine, içtiğine dikkat etmek zorunda. Bu parayı yememesi gerekir. Ne yapması gerekir peki? Bir, o parayı kullanmaması gerekir. Yani bu parayı genel Müslümanların hizmetine verilmesi gerekir. Müslümanlar da bu parayı genel hizmete mesela nerede? Örnek, mescidin vecesi yapılacak veya mescidin banyosu yapılacak veya mescidin merdivenleri yapılacak veya da mescit kiradır veya da elektrik, doğalgaz bu tür yerlere harcanması gerekir. Mescitte de Müslümanlara yemek alayım, mescitte Müslümanlara yemek vereyim, bu da değil. Kirli para boğaza, elbiseye, bedene değinecek bir yer olmamasına dikkat etmemiz gerekir. Böyle bir şey yoksa bir fakire verebiliriz. Deriz ki bu promosyon parasıdır. Sen ihtiyaç sahibisin. Bunu al, bununla doğalgaz, elektrik, su faturanı ver. Yani mümkün mertebede bunu boğazından aşağı indirecek şeylere kullanma demesi gerekir. Promosyon parasını adam alıp dese ki ben bunu heniyen meriye afiyet olsun diye yiyeyim. Bu doğru değildir. Biz bunu caiz görmüyoruz. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir.